Merhaba arkadaşlar, Borsa Yatırım'a hoş geldiniz. Bugün SASA Polyester hisse senedini inceleyeceğiz. Yani SASA Polyester hisse senedi ile alakalı özellikle bu kısa dönemdeki bu e, sert yükseliş neden oldu? Onunla ilgili bir analiz videosu çekeceğiz. Ee, özellikle şuradaki şu tarihten sonraki yukarı doğru yükseliş benim dikkatimi çekti. Çünkü bu tarihte KAP'ta SASA ile ilgili habere baktığınızda bu tarihten öncesinde en azından on bir Kasım'da elli dört milyon Türk lirası e, zarar açıkladı son dokuz aylık net döneminde. E, önceki dönemde ise dokuz yüz altmış dört milyon Türk lirası bir kar açıklamış. Yani burada e, bu nasıl bir olumlu etki yaratmış olabilir? Pandemi döneminde birçok şirket zarar açıkladı. Tabii Sasa'nın daha az zarar açıklaması belki olumlu altyapı oluşturmuş olabilir. Bunun dışında tabii SASA ile alakalı e, KAP'a şu tarih aralığında önemli güzel haberler de düştü. Bunların da etkisi var yükselişte. İlave olarak da yani buradaki tarihe baktığımızda on sekiz Şubat. Zaten dokuz Şubat'ta, nerede dokuz Şubat'a bakalım. dokuz Şubat'ta şu noktadayken yani borsada şöyle bir KAP'a e, SASA ile ilgili haber düştü. dokuz Şubat iki bin yirmi tarihinde üç yüz on iki milyon e, net dönem karı açıkladı SASA. Yani buradan sonra bir yükseliş yaptı ama zaten fiyatlama daha önceden yapılmıştı. Yani aslında şu arada gördüğünüz bu sert yükselişler hem Sasa'ya borsa SASA ile ilgili borsaya olumlu haberler düşmesi, hem Sasa'nın kar payı açıklama ile ilgili karar alması, e, bunun dışında hem de e, yani yatırımcının e, SASA ile ilgili yeni yeni beklentilerin e, oluşması. Tabii beklenti e, mevcut beklenti açıklandıktan sonra sert bir düşüş de oldu. Yani çünkü yeni daha büyük beklentiler gelmedi ya da bu beklenti tatmin etmedi insan, insanları ya da yüksek karlarla satıldı. Bunların birçok açıklaması olabilir. E, şunu da ileteyim. Burada fiyat olarak SASA ile ilgili otuz altı otuz yedi civarı bir fiyat var. Ancak SASA hisse senedi yirmi yedi Nisan'da, bakalım yirmi yedi Nisan nerede? Evet, bu tarihte kırk yedi Türk Lirası normalde fiyatı. yüz otuz beşe yakın bir bedelsiz sermaye artırımı yani kar payı ödemesi yaptığı için o oranda bölündü. E, bu durumdan dolayı fiyatı böyle. Yani burada da SASA fiyatı örneğin on iki on üç olarak gösteriyor ama burada on dört, on yedi, on sekiz ya da on altı civarı bir fiyatı var. Yani SASA ile ilgili şöyle bir araştırma yaptım. Buradaki metinlerden de yola çıkarak bakalım. Yani ben Sasa'yı gerçekten altın yumurtlayan tavuğa benzetiyorum. Neden? Çünkü sürekli olumlu haberler geliyor. Sürekli e, temettü veriyor düzenli olarak ya da en kötü ihtimal bedel sermaye artımına gidiyor. Bedelsiz kar, veriyor, kar payı veriyor. Ama şöyle düşünmeniz gerekiyor arkadaşlar. Yani altın yumurtlayan tavuk da bir canlı. E, Sasa'da e, yani proaktif bir şirket, yani proaktif derken yani aktif olan bir şirket e, ama proaktif değil, sürekliliği olabilir mi? Sonuçta bu şirket Batabilir, her şey her şey olabilir. Örneğin iki bin sekiz yılında Lehman Brothers adlı yatırım bankası, yani çok büyük ölçekli bir yatırım bankası, e, iflasını istedi. Yani bu neyi öyle, e, anlatıyor bize? Yani örneğin Titanic de battı, batmaz denildi, battı. Yani her şey mümkün. Yatırım yaparken e, bütün paranızı tek bir hisse senedi ya da tek bir e, yatırımla alakalı kıymete bağlamamanız gerekiyor. Yani yatırımda zaten beklenti satın alınır. Beklenti gerçekleştikten sonra eğer yeni bir beklenti yoksa, daha iyi bir beklenti, şu, şu tarzda düşüşler söz konusu olabilir. Örneğin buradan sonra SASA daha büyük böyle büyük çaplı bir e, kapı haber düşseydi ya da büyük çaplı bir anlaşma yapsaydı bu daha da zirveye de gidebilirdi. Ama o, o noktadan sonra bir düşüş de söz konusu oldu. Yani bu demek değil ki düşmeyecek ya da çok yükselmeyecek. Bu tamamen bundan sonra SASA Polyester'in son üç aylık bilançolarına e, mevcut bakabilirsiniz. Yani çünkü bu bilanço dönemleri arasında ne oluyor? Şirket iyi yönetiliyor mu, yönetilmiyor mu? Çünkü bu şirket e, şu an göründüğü gibi güzel yönetiliyor. Çünkü sürekli birisinin zaten bir şirketin bedelsiz olarak kar payı dağıtması ya temettü vermesi şirkette işlerin olumlu gittiğine işarettir. Yani bedelli sermaye arttırımı farklı yerlere yorumlanabilir ya da zarar açıklaması. Ama Sasa'da baktığımızda düzenli olarak kar açıklıyor ya da zarar açıkladığında çok cüzi zararlar açıklıyor. Pandemiye rağmen örneğin. Ben özellikle Limitsiz filmiyle alakalı bir bilgi ileteceğim. iki bin on bir yılında, yani borsaya ilk tanışmam iki bin on bir yılında oldu. Bu Limitsiz filmini izlediğimde orada N Z T adlı bir hapı alıyor başrol. Ondan sonra borsada traderlık yapıyor. Yani orada çok güzel bir sahne var. Robert De Niro ile başroldeki kişinin. Şöyle bir şey söylüyor. Bunun sırrı ne diyor böyle. O da tam tam sesleri diyor. Yani aslında spekülasyondan bahsediyor. Yani spekülasyon kasıt beklentiden bahsediyor. Yani gerçekten de belki film olabilir ama filmler gerçeklerin çok ötesinde insanlara fikirler verebiliyor. Örneğin bundan e, yıllar önceki filmlere bakıyorsunuz böyle. Telefon var insanın elinde. Hani o dönemde telefon diye bir şey tam olarak icat edilmemiş ya da çok yaygınlaşmamış ama günümüzde telefon, bilgisayar, birçok şey e, fazlasıyla yaygınlaştı. Yani demek istediğim şey arkadaşlar, beklenti önemli. Bu şirketten sizin beklentiniz ne? Eğer bu şirketten bundan sonra çok büyük bir şeyler beklemiyorsanız yatırım yapmayın ya da çok büyük şeyler bekliyorsanız yatırım yapın. Yani yatırımı zaten kendiniz kendi inisiyatifinize göre yapın. Başkasının yönlendirmesine göre yapmayın. Ben burada olumlu gördüm, olumsuz gördüm bilgileri iletiyorum. Mesela olumsuz olarak ileteceğim bilgi şu. Yani bu sert yükseliş ve ardından bu düşüş. Bu olumsuz bir grafik. Yani bu e, yatırımcısına güzel e, bir izlenim vermiyor. Çünkü neden? Aslında burada geri alımları da söz konusu, söz konusu oldu patronun. E, zaten bu yükselişin altında birçok neden var. Yani bu tek nedene bağlayamazsınız. Taze kuru gıda gibi bir anda e, bin Türk lirası olmadı. Sasa Polyester olsa aslında daha da hak ediyor. Ama Sasa Polyester'le T-Kur arasında büyük farklar var. Yani Sasa Polyester e, tam olarak altını doldurmuyor demeyebiliriz. Yani bu yükseliş e, hak edilmiş bir yükseliş. Ama bu düşüş neye istinaden düştü? Bu işte insanların aklında soru işareti. Yani sert yükseliş, sert düşüşler var. Yani bunun ya da bunun ya da buradan şuradan da bir çizgi çekelim. Yani arkadaşlar bunlar çok sert düşüş ve sert yükselişler. Bunlar da olumlu değil örneğin. Yani yatırım yaparken birçok araştırma kaynağı oluşturun kendinize. Notlar alın. Çünkü siz burada paranızı yatırıyorsunuz. Bir yatırım yapıyorsunuz. Bu yatırım yaparken de yani bir arsa alıyor gibi düşünün ya da e, araba alırken yani kaç kaynaktan araştırıyorsunuz, kazası var mı, kaç kilometre, onun dışında çok, benzini çok yakıyor. Birçok nedene bakıyoruz ama hisse senedi ile alakalı ya da borsa ile alakalı ya da yatırımla ilgili biz çok değişik bir yatırım stratejimiz var ya biz Türkler olarak, Türkiye Cumhuriyeti'nde yaşayan insanlar olarak. Arkadaşlar e, sizden size tek önerim, yani bu bir yatırım tavsiyesi değil, araştırın. Çok araştırın, araştırabildiğiniz kadar araştırın. Yani gerekiyorsa altı ay, bir yıl araştırın. Sonuçta borsa altın yumurtlayan tavuk. Bunun sonu yok. Borsa takibi kapanmaya kadar. Ama şunu da unutmayın, altın yumurtlayan tavuk da sağlığı bozulursa ölebilir. Aktaracağım başka bir bilgi yok arkadaşlar. Ee, kanalımıza abone olarak destek olabilirsiniz. Videoyu da beğenebilirsiniz. İyi günler dilerim. Hoşça kalın.